Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, Tarotçu Baş'ın, Ritüelci Baş'ın kanalına, Ritüelcilerin Tillahı'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere o sensiz yapamasın, sana bağlı olsun, neler yapacağız hepsini anlatacağım. Sevgilinize, karınıza, kocanıza, ex partnerinize sensiz yapamasını, sensiz duramamasını istediğini herkese yapabileceğin muhteşem bir içerikle karşı karşıyayız. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda bir çan var, ona basın ki sizlere bildirim gelsin. Eğer açılım isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, burç uyumu, ilişki uyumu, tılsım, bağlama ne isterseniz konuyu çözümleriz, tarot açarız, duruma uygun ritüel, tılsım yaparız. Arzu ettiğiniz duygu durumu neyse bunu yaşamanız için elimden gelenin fazlasını yaparım arkadaşlar. Bu yüzden de ekranda görmüş olduğunuz 545 790 11 91 telefon numaramdan WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Ya da buradan az videolar paylaşıyorum haftada 1-2. Instagram'dan Mert Cücü Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan da yazabilirsiniz. Oradan aktif olarak videolar paylaşıyorum. Mutlaka yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapacağız? Sensiz yapamaması için neler olacak? Neler yapacağız? Hepsini sizlere anlatıyor olacağım. Bir kağıda ihtiyacımız var. Kağıdın rengi, kağıdın şekli, kalemin şekli, rengi, hiçbir şeyin hiçbir önemi yok arkadaşlar. Önemli olan şey enerji alanımızı doğru iletmek, sevgi enerjisi yaymak, doğru enerjiyle kişiyi hayatımıza çekmek, doğru enerjiyle kişiyi hayatımızda tutmak. Eğer ki iyi niyetli yaparsanız her ritüelden sonuç alırsınız. Sonuç alamayan arkadaşların %70'inin kötü niyetle yaptığını düşündüğüm için mesajlarda gördüğüm kadarıyla bu nedenle olmuyor olabilir arkadaşlar. Benim ritüellerimin olmaması mümkün değil. Çünkü doğru enerjiyi verdiğinizde sonuç almamak mümkün değil. Sadece benim için değil, kimin ritüelini yaparsanız yapın. Eğer kalbiniz temiz değilse zaten sonuç alamazsınız. İyi niyet mutlaka önemli. Evet, temiz bir kağıdımızı aldık. Dertleşir gibi, sohbet eder gibi, iyi niyetimizi kullanarak karşı tarafa tüm isteklerimizi ve dileklerimizi yönlendirerek bu söyleyeceklerimi tekrar tekrar yazıyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Bensiz yapama. Gözün benden başkasını görmesin. Böyle dertleşir gibi. Ali, ben seni seviyorum. Ali, bana bağlı ol. Ali, bana bağlan. Bu Ali, bu kağıt Ali. Ve onunla konuşuyorsunuz, söylüyorsunuz, gözünüzde canlandırıyorsunuz. Çok önemli arkadaşlar, lütfen. Gözünüzde canlandırıyorsunuz. Kağıt Ali ve sen Ali'yi gözünde canlandırıyorsun ve bir şekilde ona bunları söylüyorsun. Bana geri dön. Ben sensiz yapamıyorum. Sen de bensiz yapama. Bana aşık ol. Beni sev. Bana ilgili ol. Gözün benden başkasını görmesin. Evlenelim. Sevgili olalım. Ya da ne bileyim mutlu olalım. Birbirimizi sevelim gibi. Ne istersen, ne arzu edersen kağıda yazıyorsun, dertleşir gibi, sohbet eder gibi, günlük tutar gibi. Ve kağıdı katlıyorsun. Tarih ve saat yazıyorsun. Tarih, saat yazdık. En aşağıya isim, soyisim, imza. Kağıdı katla. 14 gün koy bir kitabın arasına, unut gitsin. 14. gün aklına gelirse yakarsın, aklına gelmezse kalsın ki enerjinize devam edebilir. Hiç problemi yok. Sadece bunu yazıp 14 gün boyunca bir kalsın da sonrası size kalmış. Yaktınız, sakladınız, attınız, önemli değil. Bu dertleşir, bu sohbet eder ve bu onu düşünür edayla mutlaka sensiz yapamayacağını anlayıp hayatındaysa daha ilgili olacak. Hayatında değilse mutlaka gelecek, pişmanlık duyacak, sana bağlanacak, gözü senden başkasını görmeyecek arkadaşlar. Eğer bu duyguları istiyorsan güzel bir şekilde sohbet eder gibi, dertleşir gibi bu kağıdı oluşturuyorsun ve bu kağıdı saklıyorsun ve 21. Ve 14. güne kadar sakladıktan sonra 14 gün içerisinde mutlaka etkisini görmüş ve etkisini yaşıyor olacaksın. Çok etkili, İnanılmaz derecede güzel bir yöntem. Her şey için bunu yapabilirsiniz. İş isterseniz yapın, para isterseniz yapın, aşk isterseniz yapın. Her konuda yapabileceğiniz bir çalışma, bir yöntem. Bu yüzden de her konuda günlük tutar gibi bunu yapabilirsiniz. Çocukluğumuzda aslında bize günlük tutmayı rutin haline getirmeye çalışan öğretmenlerimizi keşke dinleseymişim. Çünkü gel o zamandan bu zamana yazsaydım gerçekten çok daha sağlıklı, çok daha psikolojik olarak yeterli, çok daha üst durumlarda yaşıyor olabilirdik arkadaşlar. Bu yüzden de yazmak güzel, yazının tılsımı muhteşem. Sizler de yazının tılsımına inanın ve dökün dökün içinizi gitsin arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her pazartesi, her cuma Akşam saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Abone olun, beğenin, çana basın, bildirim gelsin. Instagram'dan yazın, Instagram'dan takip edin, WhatsApp'tan yazın. Her konuda ulaşabilirsiniz. Fal, ritüel, burç uyumu, ilişki uyumu. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.